Duydum ki gidiyormuşsun. Aslında söyleyecek çok sözün varmış. Bir üşengeçlik sarmış ruhunu. Ya aşktan sıkılmışsın ya hayattan. Acıları yüreğine gömüp susuyormuşsun. Tebessümün ardına saklayıp acıları gülüyor, kimse soru sormasın istiyormuşsun. Öyle aman aman da hevesin kalmamış aşka, müthiş heves yerini neme lazıma bırakmış. Olmuyorsa olmuyor diyen gönlün başka alemlere akmış. Yerden göğe kadar haklısın. Zaten sen her zaman herkesten farklısın. Sevmiyorsan bırak, sıkıldıysan uzaklaş, huzur bulursun. Şimdi hem haklı hem mutlu olursun. Aşkı sorarlarsa aman canı cehenneme dersin. Yine de aşk giderken sana dua eder ardından son defa. Allah sana mutluluk versin. Son defa Allah sana mutluluk versin.